Herkese merhabalar. Bugünkü paylaşımımı Rusça öğrenmek isteyenlere yardımcı olmak amacıyla hazırladım. Umarım herkes için faydalı olur. Konumuz знакомство, tanışlık. Dersi daha iyi anlayabilmeniz için küçük diyalogdan başlayalım. Привет, selam. Как тебя зовут? Yani senin ismin ne olarak anlamdadır. Senin ismin ne? Привет yerine здравствуй kullanabiliriz. Yani selam anlamındadır. Eğer kişi yaşça sizden büyükse ve siz bu kişiye sen olarak hitap edemiyorsanız o zaman здравствуйте kullanabiliriz. Как тебя зовут? Senin ismin ne? O zaman sizin isminiz ne olarak sormak istediğimizde Как вас зовут? Вас sizin demek, тебя senin demek. Привет. Merhaba. Меня зовут Ира. Меня benim, ismim Ira. А тебя как зовут? Senin ismin nedir? Ve kısa olarak а тебя, senin böyle de diyebiliriz. Ve eğer yaş olarak büyükse тебя yerine а вас как зовут? Sizin isminiz nedir? Kısa olarak da а вас, sizin. Меня зовут Nikita. Benim ismim Nikita. Приятно познакомиться. Tanıştığımıza memnun oldum. Ve cevap olarak мне тоже veya и мне, ikisi de ben de aynı zamanda demektir. Şimdi ise başka bir diyaloga geçelim. Привет. Merhaba. Как тебя зовут? Senin ismin ne? Nedir yani? Senin ismin nedir? Привет. Merhaba. Меня зовут Александр. Benim ismim Alexander. А тебя? Senin. Меня зовут Ира. Benim ismim Ira. Приятно познакомиться. Tanıştığımıza memnun oldum. Мне тоже. Ben de. Ты студентка? Sen öğrenci misin? Burada Ira kız olduğu için ты студентка.
Olarak soruyor. Eğer erkek olsaydı ты студент, sen öğrenci misin? Да, я учусь здесь. Да, evet demektir. Я учусь здесь. Ben burada okuyorum. Здесь burada demek. А ты? Sen? Я тоже студент. Ben de öğrenciyim. Тоже da de olarak, yani ben de aynı zamanda, yani öğrenciyim. Откуда ты? Sen neredensin? Откуда nereden demek. Я из России. Ben Rusya'danım. Rusya'danım. Из dan den demek. А ты, sen? Я приехал из Германии. Ben Almanya'dan geldim. Ты изучаешь русский язык? Sen Rusça öğreniyor musun? Fiil çekimleri sizler için zor gelebilir ama fiil çekimleri için ayrıca olarak video hazırlayacağım. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Да, evet. Я учу русский язык уже год. Evet. Ben artık bir yıldır Rusça öğreniyorum. Год bir yıl demek. Я учу ben öğreniyorum. Русский язык Rusça. Но еще плохо говорю по-русски. Ama hala Rusça kötü konuşuyorum. Но ama demek. Еще hala, плохо kötü demek. Говорю konuşuyorum. По-русски Rusça. А ты что изучаешь? Sen ne öğreniyorsun? Я тоже изучаю русский язык и еще русскую литературу. Ben de Rus dili ve hatta Rus edebiyatı okuyorum. Тоже ben de, yani я тоже, da de, ben de, изучаю okuyorum, öğreniyorum. Русский язык, Rus dili, язык dil demek. И ve еще hatta русскую литературу, Rus edebiyatı. Кстати, ты уже хорошо говоришь по-русски. Кстати, bu arada, ты уже хорошо говоришь по-русски. Sen Rusça iyi konuşuyorsun. Плохо kötü demekti. Хорошо iyi demek.
Спасибо, teşekkürler. Я был рад с тобой познакомиться. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Burada geçmiş zamanda olduğu için memnun oldum deyince я был рад. Ama seninle tanıştığıma memnunum. O zaman я рад с тобой познакомиться. Erkek olduğu için рад, я рад oluyor. Я рад с тобой познакомиться. Eğer kız olsaydı я рада с тобой познакомиться. И я была рада. Ben de aynı zamanda. Пока, görüşürüz. Пока, görüşürüz. Bugünkü paylaşımım bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım oldu. Eğer beğendiyseniz like etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmından yazabilirsiniz, sorabilirsiniz ve ben onları cevaplamaya çalışacağım. Herkese iyi günler dilerim. Пока.